Bir siz geçin bir onlar geçsin. Bir siz geçin bir onlar geçsin. Artık yardımcı olun ben.
Yaptıkları doğru değil. İnsanlar tatilden geliyorlar, doğru değil yani.
Çok e, kaç saatten beri yoldasınız abi?
İki saat falan oldu.
Nereden geliyorsunuz?
Ee, Erikli'den geliyoruz.
Hayırlı yolculuklar.
Pazar günü bu çalışma olur mu? Allah'ınızı peygamberinizi seviyorsanız bir bakalım yani şuraya. Şu kuyruğa bakın. Şu arabalara bakın. Rezilliğe bakın. Yazıktır, günahtır, yapmayın yani. Teşekkür ederim.
Hayırlı yolculuklar.
İstanbul'dan, Tekir Şarköy'den geliyoruz, İstanbul'a gidiyoruz.
Kaç saatten beri yoldasınız abi?
Saatlerce yoldayız, çekilecek bir durum değil. Yani karayolların ayıbı.
Hayırlı yolculuk.
İstanbul'dan geliyoruz. Ee, bugün değil, e, cumartesi günü geldik Şarköy'e. Denizimize falan girdik. Şu anda İstanbul'a döneceğiz ama trafiğin halinden dönemiyoruz. Sabahtan beri buradayız. Yani buna bir çare bulunması lazım artık. Yani bu konuda bir şey söylemek istemiyorum artık.
Hayırlı yolculuklar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Ee, İstanbul'dan geldik Tekirdağ Mürefte'ye, denize. Kamp yaptık. Çok güzel bir iki günlük bir tatil geçirdik ama sonrasında İstanbul'a dönecekken yaklaşık bir saattir, iki saattir e, kilitlenmiş bir trafiğin ortasında kaldık. Yani bu konuyla alakalı kesinlikle bir şeylerin yapılması gerekiyor. Bir düzenlemenin yapılması gerekiyor. Hafta sonları çok yoğun bir şekilde e, turist gelen veya çevre illerden gelen bir ilçe il olduğumuz için yani buna kesinlikle bir şeyin yapılması gerektiğini düşünüyorum. Yani Tekirdağ Belediyesi'ne sesleniyorum.
Hayırlı yolculuklar, sağ olun.
Teşekkürler. Sağ olun, teşekkürler.
Pandemi sürecinden dolayı günlerimizi değerlendirmek için tatilden dönüşte böyle bir trafikle karşı karşıyayız. Yaklaşık iki saattir buradayız. İstanbul'a da varmamız biraz güç gözüküyor. Ee, tatile çıkacaklara tavsiyem dikkatli olsunlar. Ee, maskelerini takmayı unutmasınlar. Ve de çok da yüklenmesinler. Trafikte görüyorsunuz, İstanbul'a bile gidemiyoruz şu anda. Geri evimize dönemiyoruz. Herkese selam, saygılar.
Üçüncü şeridi ihlal eden uyanıkları da yaz.
Nerede başlıyor? Kaanların orada mı?
Yani yirmi kilometreden fazla var.
Orada var mı çok emniyet şeridi ihlali?
Çok var.